Ben yapmadım. Sen yaptın. Dudu, ne yapıyorsun? Online derse mi gireceksin? Saat kaçta? 2'de miydi? Hadi bakalım. İyi dersler sana. Görüşürüz.
Bu mu öğretmenim?
Şimdi birkaç siparişim daha geldi. Size Aralık ayı alışverişimi gösterecektim. Hepsini toptan göstereceğim. Diğerleri de burada. Nasıl kazakla başlamak istiyorum. Şöyle göstereyim. Yeni yıl temalı bir kazak istiyordum. En son buna karar vermiştim. Bu arada ben zaten indirimli almıştım. Normal fiyatı bakın 69. Ben 49 aldım. Yılbaşı temasından başlamışken çorap almıştım. Onları göstereyim. Çok güzel. Bunu geçen story'de göstermiştim size. Bence oldu ya. Çok tatlı çünkü. Bir sürü çeşidi vardı bunun. Ama stokları kalmamıştı pek fazla. Çok güzel. Tam benim rengim zaten. Bakın maske kalmış. Yeni sezon şapkaları almadım mı sandınız? Aldım. Şöyle. Bunu zaten artık görmeyen kalmamıştır. Ama dedim ki ben de bir alayım. Sweatshirt'ü deneyeyim mi sana? Bunu deneyeyim. Minnoş bir sweatshirt aldım. Çok güzel oldu ya. Beyaz. Klasik Addax'ın. Bunu giymeyeceğim çünkü bunu story'de göstermiştim size. Zaten Addax'ın klasik eşofmanı. Yani almayan kalmamıştır. 15 rengi falan var. Bunu da geçen gün size gösterdim. O yüzden bunu da tekrar giymeyeceğim. Bu takım. Kargo gibi. Bakın şöyle cep detayları var. Bir de bunun üzeri var. Kim bilir ne yaptım. Kirliye attım. Çünkü diş macunu dökmüşüm üstüne. Ama bir de şöyle bir şey almışım. Bunu bakmadım bile.
Da böyle bir şey. Bence güzel. Kurtarıcı bir parça. Altıma da eşofman. Mis. Bakın bunda daha güzel oldu. Reflektörlü sweatshirt'ü göstereceğim. Sonra aldıklarım serisi bitiyor sanırım. Ayakkabı. Ayakkabıyı açalım bakalım. Ayakkabı alıyorum alıyorum ama babamın ayakkabı sektöründe olması için hiçbir sorun yok. Görmesin. Duymasın. Çok iyi. Kaça almıştım ya? 80 almış olmam lazım. Bakın. Bu üzerimdeki sweatshirt reflektörlü. Dediğim gibi aşağı ürünleri linkleyeceğim. Şimdi vloga devam edebiliriz. Bakalım ne yapacağız? Hava da yağmurlu. Her yer kapalı. Ne yapabiliriz? Arabanın içinde oturacağız. Kahvemizi alıp. Şimdi Ece'yi bekliyorum. Hazır mısın? Ne güzel olmuş. Aslında şunlar. Alıp bunları hediye koyarsın.
Değil mi? Bunu alalım mı?
Her yer yılbaşı.
Kamu spotu yapayım mı şimdi?
Kamu spotu.
30 lira olmuş. <laughs> Görüyor musun? Bu veganlar ne yapsın?
Ben süt almıştım.
Ben 17-18 lira olduğu zamanları hatırlıyorum.
Bunlara da zam gelmiş. Bakalım yeni ürün var mı ya? Almıştım ben.
Buldum.
Gayet güzel.
Ama glutensiz çıkmış.
Evet, bundan almıştım. Şeyde, klinikte yiyordum.
Tamam değil mi? Ve Seron'un en sevdiği reyondayız. Evet Sero, ne alacağız? Ben diyorum ki çikolata alalım.
No. Bak burada ne var? Sana çikolata tadında. Bunlardan alabiliriz. Başka ne alabiliriz? Ya da bir tane çikolata alabiliriz. Ya da ne alsak ki?
Canım yine jelibon çekti. Evet, teşekkürler Migros.
Bir şey değil mi? Geçen Snap'e story attığımda sormuşlar bana. Jelibon mu yiyorsun?
Jelibon mu?
Dedim ki benim değil.
Jelibon benim de arkadaşlar. <laughs> Tabii ki benim de.
Gel gel.
Evet, diyetisyenler de jelibon yiyor bu arada. Onu söyleyeyim.
Sen jelibon yiyemez mi?
Sormadan söyleyeyim.
Aa, bakın burada indirime girmiş. Bunlardan alabilirsiniz çocuklar. Vitrin'de bu fiyat. Şunu yediniz mi?
Gerçekten yemediyseniz yemeyin.
Yani
Çok kötü.
ya ben aslında biliyoruz.
Tahta tadı geliyor.
Biliyoruz.
Ne?
Çok kötü bu arada.
Yani çok biraz daha kuru diğerlerine göre ama kahve tadı da çok gelmiyor. Kahve tanesi geliyor.
Hiç içine ne meyve var ne bir şey var.
Ben şimdi kahve içeceğim.
Hiçbir şey yok. Bak şu kuru meyveli falan var. Güzel, onu alabilirsin.
En son bunu yediğimde braketlerimi kırmıştım. Neyse.
Ay.
No sugar added. O yüzden fiyatı 5'ti.
<laughs> Bravo.
132 TL'ymiş yani. Bir düşündüm, iki ekmeğe eşdeğer. Değer misin? Neyse.
Hayır.
Kapat falan diyorum.
Hayır, denemedim ona. Ama bence şu çilekli olanı deneyebiliriz. Ama beyaz çikolata çok şekerli.
Ve çok fena acı bir şey yapıyor.
Beynime çıkıyor. Hı.
Yani kan şekerim bir anda pik oluyor, pik oluyor. Arabayı çektiler de yedim seni.
Yani biraz daha
Arabayı çok tehlikeli bir yere koyduk. Ama dedik ki 10 dakikaya çıkarız zaten. Ama kaç dakikadır buradayız bilmiyorum. Tamam, sen ne istiyorsan onu alalım, tamam.
cips alıp çıkalım.
Cips mi alalım?
<laughs> Stay fit. <laughs> Konuş.
Şapka var ya, şu an hiçbir yerim yok değil mi? Sadece gözlerim gözüküyor.
Evet.
Ya Ece, arabayı çektiler. Bak.
Nutella mı? <laughs>
Alayım mı?
Alalım mı?
Alalım alalım, hadi gel. Ne alsak?
Fındıklı.
Fındıklı almayalım çünkü dişimi kırabilir, o yüzden gel.
Ben sevdiğim jelibon.
Ya bu kız neden böyle?
Vegan.
Aynı bölümde okumamız harici hiçbir sıkıntı yok. Hadi o da benden sana olsun, yersin. Jelibonu aldı, şimdi diyor ki akşam salata yeriz. Görüyorsunuz değil mi? Size burada örnek olup olup arkada salata yeme planı yapıyor. İlk vlog 1500 saat. Bunun bir günahı olmaz. Oh be.
Duruyor.
Gördüm seni. Baksana şu yola. Girecek bir yer de yok arkadaşlar. Her yeri kapattılar ya.
Ay dikkat et şuna.
Bence. Aa, kahve almadık.
Kahve alalım evet.
Yol kapalı, nereye gidiyorum?
Ay. Hala gidiyorsun. <laughs> Şuraya park et o zaman, Gloria'ya gidelim.
Gloria'nın kahvesini sevmiyorum. Starbucks'a gideceğiz. Yani buradaki Gloria cidden yapamıyor.
Allah ölmeden ulaşabileceğiz Starbucks'a.
Varış noktamıza ulaştık.
Tek parçayız.
Birazcık engel <laughs> gitmemiz gereken yerlere gerek ama olsun. Şimdi Starbucks'tan kahvemizi alacağız. Sonra oturamayacağız. Ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Arabanın içine takılacağız artık.
Artık arabada oturacağız mecbur.
Yapacak bir şey yok. Gidelim.
Hadi gidiyoruz. Sero pizzacı var burada.
Evet. <laughs> Ya bu kız neden böyle sürekli beni yemeğe teşvik ediyor? Kendimi çok iyi koruyorum.
Ama sen bir deri bir kemik kalacak.
Evet.
Yürü Sero.
<laughs> Ne almayı elim yandı.
Ay evet evet. Yanacak elimiz. Arabada nereye koyacağız?
Evet, mantıklı. Evet.
Ben de böyle yapayım.
Varış noktamıza ulaştık. Varış noktamız tam şurada ve şu cam keşke olmasa ama yapacak bir şey yok çünkü yağmur yağıyor. En sevdiğimiz şey. Bugün birlikte yılbaşı kurabiyesi yapıyoruz. Hem de şekersiz, glazürünü de kendimiz hazırlayacağız. Hazırsak tarife geçelim. Dök hadi bakalım.
Hepsi mi?
Evet, hepsini dök. <laughs> Tamam. Güzel oldu mu?
Evet. Aşkım. Hadi devam et sen yapmaya. Kabartma tozunu da dök. Dök onu da. Döküşüm. Tamam şimdi vanilyayı aç, onu da dök. Ha? Aferin sana ya.
Açtım bile. Maşallah be ya. Bak.
<laughs> Doğukan.
Şimdi.
Şimdi ne kadar su bardağı? 2 su bardağı koyduk değil mi anne?
Yavaş yavaş. Evet.
100 gram tereyağı.
Maşallah maşallah.
Balı da şöyle 4-5 yemek kaşığı koyalım.
Hadi.
Yere döktüm. Ama çok güzel yaptın. Harikasın.
Aferin. Benden iyi değil. Annemden iyi değil. Senden iyi. Uçak istiyorum. Uçak.
Çok
Böyle yapacağız biliyorum biliyorum.
biliyor musun?
Kurabiye yaparken hep yapıyordu annem.
Mimari yeteneği var.
Çocuğum nasıl durdu onlar böyle?
Gördün.
Ne?
Kavun.
Kavun.
Maşallah.
<laughs> Maşallah.
Ocean blue, I came home for you. Cut my hair in the dress that you wear. Don't you leave, now it's my time to go. I'll be waiting while you're not alone. You know me, I won't be surprised. If you leave, I'll wear a disguise. Darling, don't.
İçine spirulina koydum. Beyaz glazürün. Böyle pıtır pıtır kaldı. Bence simli gibi oldu ya. Olur bence böyle. Olur değil mi anne? Bence olur ya. Şimdi kurabiyede tadım günü. Herkes çok beğendi. Hepsi yiyor.
Vlog bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum.